Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 10'da veya işte Windows kaçsa aynı şekil nasıl video çekilir onu göstereceğim. İlk önce Windows ve G tuşuna bastıktan sonra şu ekran çıkıyor. Sonra yakalaya bir kere basıyorsunuz. Sonra bura basıyorsunuz. Ardından mikrofona basıyorsunuz. Sonra bu arada ana ekranda falan olmuyor. Oyunlarda ve Google'da oluyor. YouTube'da da oluyor. Şimdi şöyle basıyorsunuz.
Hı hı.
Ardından YouTube'a giriyorsunuz.
Hı hı.
Google'a basıyorsunuz yani. Google'dan YouTube'a giriyorsunuz.
Hı hı.
Burada oluştur tuşu var.
Hı hı.
Oradan video yükleye basıyorsunuz. Yayın oluşturma falan da var. Bundan dosya seçiyorsunuz.
Hı hı.
Ardından buradan yüklüyorsunuz böyle.
Hı hı.
Benim bir sürü şeyim var.
Hı hı.
<laughs> Ben de bu arada yeni ilk gösterim şeyimi açacağım. O da bu video. Woo.
Hı hı. Öyle mi?
Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Ve Bibi.
İyi.
Aa! Bibi nereden çıktı? <laughs> Kapatamıyorum dur.